on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört günün fırsatları, bir numara, Carrefour'da Paşabahçe ve Borcam ürünleri ile bazı züccaciye ürünleri bir alana bir bedava kampanyası var. Kampanya on sekiz ve on dokuz Temmuz'da sürüyor. Bugünün ikinci fırsatı Amazon nokta com nokta tr'den. on altı Temmuz'da başlayan ve yirmi iki Temmuz'da sona erecek Amazon Prime'de indirimleri ve fırsatları Amazon nokta com nokta tr'de sizi bekliyor. Kampanya genel olarak düşük indirim oranları nedeniyle kamuoyu tarafından eleştirilse de, belki de sizin ihtiyacınız olan bir üründe fırsat fiyat yakalayabilirsiniz. Bu nedenle Amazon'a bir göz gezdirmekte fayda var. Bugünün üçüncü kampanyası İş Bankası'ndan. İş Bankası otuz bir Temmuz'a kadar, hepsi burada, Pazarama ve Trendyol e-ticaret sitelerinden, her ikinci bin beş yüz Türk Lirası ve üzeri alışverişe iki yüz Türk Lirası, toplamda bin Türk Lirası kart puanı sunuyor. Şimdi yayınlanan bir son dakika fırsatı Pegasus'tan. Pegasus, on sekiz on dokuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihlerinde alınacak ilk yirmi beş bin yurtdışı biletini sadece on euro vergilerden sunuyor. Kaçırılmaması gereken bir fırsat daha. Bugünün son fırsatı Garanti Bankası bonus kartından. Garanti Bonus Kart, on bin Türk Lirası ve üzeri elektronik alışverişinize tam beş yüz Türk Lirası veriyor. Eğer bugünlerde elektronik alışverişi yapmayı düşünüyorsanız, son on iki gün kalan bu kampanyayı mutlaka inceleyin ve beş yüz Türk Lirası tasarruf yapın. Biliyorsunuz devir tasarruf devri. Günlük fırsatları kaçırmamak için bizi hemen takip edin. Unutmayın. Fırsatlardan ilk haberdar olanlar daha çok kazanır.